Merhabalar YouTube, yeni videoya hoş geldiniz. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? Ee, iyisinizdir inşallah. Ee, bu videoda yine biraz sohbet edeceğiz. Aslında video çekmiştim ama kardeşim e, henüz gelmediği için telefonda, onun telefonundan çektik videoyu. Şimdi ben yeni bir video çekeceğim. Biraz oradan buradan bahsedeceğim hayatımdaki değişikliklerden. Ee, şöyle ben yazılım kursuna başladım. Bilgisayar yazılım. Ee, buradan Abdullah Hoca'ya çok selam gönderiyorum. Ee, güzel yorumlarını bekliyorum. <laughs> Ee, gerçekten e, çok e, gerçekten hiç görmedim. O da beni görmedi gerçi de. <laughs> Gerçi ben onu görmediysem o beni nasıl görecek de. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, gerçekten çok e, işini gerçekten e, severek yapan birisi. Ve gerçekten çok anlayışlı birisi. Ben sıfırdan başladığım için çok zorlandım. Ee, ve neredeyse her gün soru soruyorum. Yani sormamaya artık su, yani sormamaya çalışıyorum. Çünkü e, şöyle problemleri kendimiz çözmeye alışmamız gerekiyor. Ee, teşekkür ediyorum ona buradan. Ee, çok sağ olsun. Ee, her zaman da yardımcı oluyor. Mutlaka geri dönüş sağlıyor. Ee, ya asıl zorlanmamın sebebi aslında İngilizcemin olmaması. Yani normalde bir şey yok. Ee, tabii metotlar var, şunlar bunlar zor ama İngilizce bilmediğim için e, biraz daha zorluk seviyesi artıyor. Biraz daha mantığını oturtmak zor e, oldu. Ya zor değil ama yani uğraştırıyor insanı. Çünkü e, biraz emek isteyen bir iş ki yani üstüne düşülmesi gerekiyor. Neyse çok şükür yapıyorum. Dün ilk kodumu yazdım mesela. Çok mutluyum bu. E, benim hayatımda başardığım en iyi şey yani. Spor haricinde. E, benim zaten şey ders çalışma konusunda pek disiplinim yoktu bu zamana kadar. Ama e, bu kursla beraber e, çok şey kattı bana. Kurs katmaya da devam ediyor tabii. Daha yeni başladık. Öğrenmenin yanında e, şöyle söyleyeyim. E, Fatih abi sana buradan selam olsun. O der ki mesela hani başarı neye göre başarı? Hani para kazanmak değildir sadece başarı. Bana göre ben çok şey başardım bu iki ay, bir ay içerisinde, bir buçuk ay içerisinde. Ee, çalışınca bir şeyler yapabileceğimi öğrendim. Azmetmeyi öğrendim. Bırakmamayı öğrendim.
Ee, yani e, keyif almayı öğrendim. Mesela boş durmamaktan keyif almak. Mesela ben şu anda hiç boş değilim. Eskiden boştu. Eskiden tek derdim vardı. Şu, şu, şu dizi yarım kaldı, onu izleyeyim. Ne izlesem? Yani ama şimdi öyle bir derdim yok. Şunu bitireyim, bunu bitireyim, şunu yapayım, bunu yapayım. Boş zamanımda da ev işi görüyorum. <laughs> Ee, e, yani anneler çalışınca böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Ee, bunu da sallamıyorum ha. Yemeğimi de yaparım, temizliğimi de yaparım. Yani mücverden tut. Yani bir pilavı beceremiyorum işte. Onun dışında yapıyorum yani, aç kalmam. Ben kahvaltılıkla da doyarım. Ama yemek elimden geliyor, temizliği de yaparım. Tabii tembelliğe vurmazsam. Yoksa problem yok. Yani den-, çok fazla denge e, istemeyen her türlü işi yaparım. Sıkıntı olmaz. Ben keyif alırım iş yapmaktan, ev işi yapmaktan. E, yani bir de biraz yük almak gerekiyor e, omzundan. Ona da buradan selam olsun. Sonra diyor ki videoda benden bahsetmedin. E, farklı bir değişiklik olarak şundan bahsedeyim. Fizik tedavide merdiven çıkmaya başladım tutunmadan. Dediğim şu şekilde. E, şöyle bir tahta var. Ben şuradayım. Şurasında. E, tutunmadan adımımı atıyorum. Ve ikinci adımı da atıyorum tutunmadan. O kadar zor bir şey ki. Mesela e, ilk adımı atıyorum. Hadi attım diyorum. E, kaldır diyorum bacağı. Yani düşünsenize, beyin olarak kaldır diyorum ama bacak kalkmıyor. Yani sizin için e, sıradan bir şey olan merdiven çıkmak benim için ne kadar zor bir şey. Ya bunu şey için anlatmıyorum. İşte beni zaten bilen biliyor. Ben hiçbir zaman engeliyle kendini acındıran biri hiçbir zaman olmadım. Ondan dolayısıyla yani bu şey, hani kıymetini bilin. Yani çok şükür bakıyorum şöyle mesela kimisi hiç kalkamıyor lan diyorum, çok şükür. Ben A'dan Z'ye her işimi kendim yapıyorum. Kişisel bakımdır, yemektir, şudur budur falan fistan yani. Şükretmek gerekiyor. Ya bakmayın e, hepimiz ha, ne oldu bizim benim de sinirlerim ya niye böyle oldu? Diyorum ki mesela arada kendime şimdi diyorum çalışsaydım diyorum. Çoktan ben iş bulmuştum. Yani yürüyebilseydim, normal insan fonksiyonlarına sahip olsaydım. Belki de o zaman e, yani e, serserinin teki olacaktım diyor annem de. Tabii o da yani bir yerde beni e, Motive ya işte üzülmemem için herhalde de. Yani herkes illaki üzülüyor. Şimdi millet yazacak ki üzülme şöyle böyle. Öyle bir dünya yok. Hani ee, illaki bir kırılma noktası oluyor. Ee, yani böyle şeyler. Nelerden konuştum onu da bilmiyorum. Şimdi iki, ikinci defa çekiyorum bu videoyu. Sağ olsunlar bizim evde çocuklar ben video çekeceğim zaman bir aşka geliyorlar, bir kavga etmeye başlıyorlar. Sonra ses videoda çıkıyor. Bu da benim için problem oluyor. Ee, bu şekilde böyle biraz anlatmak istedim. Hem fizik tedavi olarak hem amaç olarak ee, güzel değişiklikler var hayatımda. Ee, inşallah böyle devam edip gider. Yani e, Allah Allah son <laughs> Allah sonumuzu hayır etsin deyince biraz garip oldu da. Bu şekilde yani idare edip gidiyoruz işte, evdeyiz onun dışında. Hareket ediyorum sürekli, yani hareket etmeye çalışıyorum belli sürelerde. Ee, çünkü sürekli otur otur problem yani e, kan akışıdır, şudur budur. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Onun dışında e, böyle yani evde işte geçinip gidiyoruz. Yani yapacak bir şey yok. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İşte biraz bacağımda problem olduğu için e, kireçlenme var. O da e, hareket ettiğim zaman, fazla yüklendiğim zaman ağrı falan yapıyor. Bu ara bir de havalar soğudu. Benim ayaklarım aşırı problemli. Mesela en ufak bir yere çarpayım, ben yani öttürür beni bir saat. Şimdi e, cansız olduğu için problem oluyor. E, mesela hemen üşür. Şu anda ayaklarım üşüyor mesela. Ama üst tarafta tişörtleyim. Çerkeş soğuk oluyor. E, bilen bilir, e, bu Ilgaz'a yakın olduğu için Ilgaz Dağı'na. Yani e, burada hava sıcaksa her yerde hava sıcak oluyor. Böyle bir yerde oturduğum için e, e, tabii ki bizim ev, bizim evde benim oda sabah güneş alıyor. Gün içinde pek güneş almıyor. Bunun da etkisi var tabii de. E, yani bu şekilde idare edip gidiyoruz. Şu işte aslında şeyi araştırmak istedim. Bu e, Do Mucize Doktoru izleyince hastalığımı araştırmak gibi bir niyetim var. Hani kendimi, benim şimdi asıl e, problemim denge ve kuvvet ama beyin sinyallerinde sıkıntı var benim.
Ee, e, yani bu şekilde. Acaba diyorum hani baktırsam nasıl olur? Ne acaba hani neden böyle e, gibisine. Ya biliyorum C P'yim, paraplejik tipim falan filan da gerçekten lan dedim kendimi denek gibi kullandırsam da <laughs> belki o zaman Amerika'ya neyin götürürler e, gibi. Tabi bunlar ütopik şeyler yani. E, işin esprisi ama gerçekten araştırmak istiyorum. E, normalde ben e, diğer problemler falan filan da var da. Gerçi nerem sağlam. Yani bakma. E, ama yapacak bir şey yok. İdare edeceğiz yani. Böyle. Neyse e, bu kadar, yine video on dakika olsun. Ne bileyim aklıma bir şey gelmiyor şimdi. Şey yapıyor. Hani açıyorum videoyu. Sonra aslında ne konuştuğumu da acaba söyledim mi diye düşünüyorum şu anda. Vallahi artık söylediysem söyledim, söylemediysem yapacak bir şey yok. Ee, bundan dolayı e, zaten on dakika oldu videoda, çok fazla da uzatmaya gerek yok. Çünkü şu anda hani e, sadece böyle video çekebiliyorum. Yani e, hiçbir şeye vakit ayır ya vakit e, vakit ayıramıyorum. Çünkü kafam başka yerde. Kafam hep yazı, e, yazılım kursunda olduğu için şura şöyle oldu, bura böyle oldu. İlk başladığım zamanlarda yemek bile yiyemiyordum. Sürekli kafam orada. Yani e, sonuçta işleri toparladım, dersleri toparladım, tekrarları. Şimdi işte bugün bir rahatım. E, ama güzel sıkıntılar bunlar. Allah başka dert vermesin diyeceğim de. <laughs> Dert de çok hani. <laughs> Neyse artırmasın diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Bana e, şey e, fikir verebilirsiniz. Geri dönüşüm olarak geri dönüş sağlayabilirsiniz. Hani şöyle yapsan iyi olur, böyle yapsan iyi olur gibisinden. Bu da beni mutlu eder. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ee, abone olursanız iyi olur. Olmazsanız da bir şey fark etmez. <laughs> Yani sonuç olarak benim abone kaygım, şu bu kaygım yok. En kötü ee, burada durur. Yarın bir gün ölür mü ölürsek arkamızdan <laughs> açıp izlerler. Ha, e, kimine göre hiçbir şey başaramamışımdır. Ama kendime baktığım zaman çok şeyler başardığımı düşünüyorum. Ha belki e, Eğitim konusunda lise mezunu bu arada. Hani öyle aman aman şey diyelim, üniversite kazanmıştım ama e, iki yıllık olduğu için buraya yeni taşınmıştık. Babamın o zaman işi sabitti. E, iki, iki, iki yıllık için düzen değiştirmeyelim dediler. Ben gider kendim okurum dedim. İnatlaş, yani inatlaşmadım da ben dedim kendim yurtta okurum. Annem gel dedi yapamazsın. Öyle olunca üniversite okuyamadık. Neyse hayırlısı da böyleymiş. Ama şimdi baktığınız zaman herkes üniversite mezunu. Ama e, aslında şöyle söyleyeyim, bu benim son e, zamanlardaki düşüncem. Keşke diyorum on yirmi yıl, yirmi yıl önce falan doğmuş olsaydım. Çünkü o zaman şöyle, şimdi artık nitelikli insan çok. E, iş olmadığı için e, mesela nitelikli insan çok fazla. Adam diyor ki kendimi geliştireyim, işte işe alınayım. Eskiden öyle bir şey yoktu. E, bir işten az çok anladığı zaman ya amir oluyordun ya memur oluyordun. Yani siz benden daha iyi bilirsiniz büyükler. Hani şimdi baktığı zaman çok e, niteliğinin fazla olması gerekiyor. E, ve bu da hani şöyle söyleyeyim, e, ilçede değişiyor nitelik seviyesi, ilde değişiyor. Hani bu da bulunduğun çevreye göre nitelik e, şeyi değişiyor. Yani mesela diye yanlış anlamasın kimse. Mesela köyde oturan insan nedir? Tarlasını bahçesini eker. Kışlık giyeceğini hazırlar. İşinde çalışır. Mesela kendi işi vardır. Yazın çalışır, kışın onu tüketir. Gider dışarıda fabrikalarda çalışır. Ama nedir? E, buralardaki kaygılar daha fazla. Yani baktığınız zaman çünkü e, şöyle bir şey. Yani dediğim gibi artık herkes nitelik arıyor. Ve üniversiteler gerçekten niteliksiz artık. Yani ne diyeceksiniz ki ya sen ne biliyorsun da konuşuyorsun. Yani e, az çok e, biz de kör değiliz yani, görebiliyoruz bir şeyleri. Herkes üniversite mezunu. Her yerde üniversite var. E yani nitelik nerede? O işte eğitim nerede? Eskiden mesela benim hayalimdi yani ya tamirci olurdum ben. Çünkü nedir? Mevzu tamirci olmak değil. Mevzu kendini geliştirebilmekte. Ee, mesela benim e, Mustafa abi, e, G M Mustafa Baranlı. Selam olsun, iki senedir falan takip ederim onu. E, yani kendini geliştiriyor. Vücut olarak da <laughs> bayağı geliştirmiş ama yani şöyle bir şey. Sürekli yenilikçi, sürekli bir şeyler başarmanın peşinde. Ee, ve e, oto yani oto yıkamayla başlamış ama sürekli kendini geliştirmiş, güncellemiş ve birikimiyle beraber şimdi e, çok iyi yerlere gelmiş. Allah daha iyi yerlere getirsin. Ee, çok örnek çok mesela. Yani bu şekilde örnek çok. Yani Fatih abi var, bilmem e, Mehmet abi var. Trucker Firar'da. Türk Trucker. Ondan sonra daha bir sürü abiler var yani baktığın zaman. E, şimdi tek tek saymaya kalkarsak e, süre çok uzar. Türk Trucker Zello grubuna selam gönderiyorum. E, e, işte buraya linkini de bırakayım. Gelmek isteyen gelebilir. E, güzel bir telsiz programı. E, yani gelirseniz muhabbet sohbet ederiz. Eder yani abiler o konuda şeyizdir. Herkese teşekkür ediyorum. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir şeylerin ucundan tutun yani. Mesela bir sanatla uğraşın. Ee, bir şeyleri yapın kendinizi. Bir şeylere adayın. Çünkü boş oturmak hiçbir şey kazandırmıyor. Kendimden biliyorum. Ee, bundan dolayısıyla bir şeylere tutunun. Bir, ya bunun illa e, maddi bir geliri olmak zorunda değil. Ha, ülkemizde geçim şartları e, zor, sıkıntılı. E, bu konuda tabii ki hepimiz hemfikiriz ama yani nasıl diyeyim, ihtiyacın yoksa bile, yani paraya kimin ihtiyacı yoktur? O ayrı bir şey de. En azından bir meşgale bulmak e, gerekiyor. Bu konuda nacizane dinlerseniz sevinirim. E, dinlemezseniz de <laughs> siz bilirsiniz yani. E, görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın.